Balıkesir Belediyesi'nin ilköğretim son sınıf öğrencilerine verdiği ücretsiz SBS kursuna katılan 247 öğrenci arasında her ay düzenlenen deneme sınavında birinci olan öğrenciler Belediye Başkanı İsmail Ok tarafından ödüllendiriliyor.
2012-2013 eğitim öğretim yılının birinci dönem değerlendirmesini yapmak ve 3. ve 4. denemelerde dereceye giren öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere Sayın Belediye Başkanım İsmail Ok'a mikrofonu veriyorum.
Geçtiğimiz Ocak ayında birinci olan Buğra Toka ve bu ay birinci olan Esra Işık'a Belediye Eğitim Merkezi Babem'de düzenlenen törenle Başkan İsmail Ok altın hediye etti.
Buraya davet ediyorum. Dördüncü deneme sınavı birincimiz kendisi.
Sende Fenerbahçe şey yok muydu geçen? Evet, vardı. He, tamam.
Düzenlenen törene Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Özenç,